Merhabalar sevgili boğa burçları, 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar önümüzdeki süreçte yani Ekim ayında boğa burçları neler bekliyor dedik. Açılımımızı yaptık. Beğenirseniz beğeni yorumları bekliyorum. Bir de Hype uygulaması diye bir uygulama var. Oradan kanala destek olabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar dedikten sonra başlıyorum anlatmaya arkadaşlar. Öncelikle ilişkilerle alakalı Ekim ayında neler olabilme ihtimali var. Gördüğüm kadarıyla burada arkadaşlar şimdi ailevi olarak mutluluk, ev, yuva olmakla alakalı konular. Burada şimdi mutlu olmak istediğiniz durumunda şu anda sizin için pek olumlu olmadığı bir süreç olabilir. Burada ama umut ettiğinizi görüyorum. Onu söyleyeyim. Umut ettiğinizi görüyorum. Mutlu olmayı, aile olmayı belki umut ettiğiniz bir süreçte olduğunuzu görmekteyim. Şimdi burada ev, aile konuları ya da burada mutlu olmakla ilgili durumları birazcık ertelemeye aldığınızı, duygusal hareketsizlik, birazcık durgunluk sürecinin olacağını, burada çünkü değişiklikten korkmak, burada diyelim ki değişiklikten korktuğunuz için süreci birazcık uzattığınızı, hareketsiz bir dönem geçireceğinizi görüyorum. Sizin ya da karşı taraf bu enerjilerde olabilir arkadaşlar. Ben yine hani gördüğüm şekilde anlatıyorum. Şimdi burada özellikle gücünüzü elinize alıp mesela yapmanız gereken eylemleri yapabilme kabiliyetine sahip iken burada gördüğüm kadarıyla sorumluluk almaktan kaçmış. Belki de burada birazcık böyle nasıl söylesem amacı aslında pozitif yönde ilerletmek iken ilişkiyi burada birazcık daha böyle entrikavari davranmış ve burada aslında her şeyi yapabilme gücüne sahipken sorumluluklar alınmamış olabilir gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu neyle alakalı olabilir? Aslında çok fazla sevip koruduğunuz bir kişiyle alakalı olabilir. Çocuklarla alakalı konular olabilir. Kendinize göre alın. Yani burada diyelim ki zamanında alınmayan bir takım sorumluluklar var alınabilecekken.
Burada artık benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar, burada birazcık beklemeye alıyorsunuz süreci. Onu söyleyeyim. Hani bir şeyler yapılacakken birazcık böyle süreç uzatılıyor. Çeşitli korkulardan dolayı. Şimdi kendi hayatınızla alakalı da gördüğüm kadarıyla burada yol yolculuklar olabilir, mesafelerle alakalı konular olabilir. Uzak mesafe ilişkisi yaşıyor olabilirsiniz. Ama durağan bir süreç olduğunu görüyorum. Dayanıklı olmaya çalıştığınız ruhsal açıdan nasıl söylesem size gelebilecek sıkıntılardan kurtulmak istediğiniz bir süreç. Burada özellikle ilişkiler anlamında birazcık sıkıntılı süreçler yaşayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Ama burada bir şekilde bu durum size zarar veremeden bu durumu çözebilme ihtimaliniz var olduğunu görüyorum Ekim ayında. Şimdi burada eril enerjilerin duygularını ifade edememe durumu. Diyelim ki bir ilişkiniz var, duygularınız var. Duygusal olarak belki duygularınızı ifade edemediğiniz bir kişi olabilir. Ya da maddi konulardan dolayı arkadaşlar, hani diyelim ki maddiyatla alakalı ilerlemek istiyorsunuz. İş güç konularıyla alakalı ilerlemek istiyorsunuz eriller. Ya da burada diyelim ki siz bir ilişkiye, hani sağlam düzgün bir ilişkiye girmediğiniz zaman burada olasılıklar dahilinde bir sürü kişiyi hayatınıza çekebilmek adına birazcık <laughs> burada arkadaşlar erillerin hani hem duygularını ifade etmeme durumu var ilişkiyle alakalı, hem de birazcık açgözlülük durumları dolayısıyla sıkıntılar yaşama ihtimalleri olabilir gördüğüm kadarıyla. Dişillerin ise arkadaşlar bu illa eril dişil olarak söylemeyeyim de burada. Diyelim ki burada sessizlik, gizem ya da söylenilmeyen bir takım şeyler var. Aslında içsel olarak sizin sezgilerinizle hareket etmeniz gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum bu Ekim ayında. Ekim ayının sonlarına doğru arkadaşlar gördüğüm kadarıyla burada hayatınızda birisi varsa bu evleneceğiniz kişi olabilir, anneniz olabilir ya da anne olan bir dişil enerji olabilir. Ondan sonra sezgileri kuvvetli bir dişil enerji olabilir. Onu söyleyeyim. Burada gördüğüm kadarıyla açık açık konuşmalar, yüz yüze gelip bir takım konuşmalar yaşanabilme ihtimali var.
Süreçte ilişkiyle alakalı evet, yani pozitif yönde gelişmeler olabilir. Eğer aşk duygusu beslediğiniz bir kişi varsa arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani burada gördüğüm kadarıyla evet, pozitif yönde gelişmeler olabilme ihtimali var. Şimdi dişil enerjilerin şöyle bir durumu var. Onu söyleyeyim. Aşk hayatınıza gelecek olabilir. Gerçek aşk. Şu anda birisi varsa o kişi olabilir. Birisi yoksa da yeni birisi hayatınıza girecek olabilir. Burada emin olamadığınız, sevgisinden emin olamadığınız bir kişi varsa bu kişiden de aslında ilişkinin, sevginin, gerçek aşkın karşılıklı olduğunu fark edecek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yani benim şöyle söyleyeyim. Eril enerji ilişkinin sorumluluğunu almadıysa burada bu sorumlulukları alacağını görmekteyim. Dişil enerjinin ise, yani boğa burcu dişil enerjilerin ise gerçek bir aşk durumu hayatında yoksa ya yeni bir aşk varsa da bu aşk karşılıklı olarak görünüyor <coughs> dedi <coughs> kartlarda arkadaşlar. Şuna bir kart seçeyim. Şimdi eril enerji burada duygularını ifade etmediyse, olasılıklarının fazla olduğunu düşündüyse ya da burada maddi konularla alakalı maddi konulara daha önem verdiyse arkadaşlar, burada sorumluluk alması gereken bir süreçte olduğunu görüyorum. Onu söyleyeyim. Sıkıntılı bir süreç yaşama ihtimali var. Burada bir ayrılık, tamamen bir nasıl söylesem, bir yıkım durumu olabilme ihtimali var. Ama bundan kaçabilme ümidinin de olduğunu görüyorum. Eril enerjileri ya da her iki tarafın diyebilirim. Bu da nasıl olacak arkadaşlar? Eril enerjilerin alması gereken sorumlulukları alması doğrultusunda olması gerekiyor. Olmazsa da burada bir yıkım, bir ayrılık durumu olabilme ihtimali var dedi kartlarda. Şimdi şuna bakıyorum. Bununla ilgili neyi bilmemiz gerekiyor?
Evet. Şimdi bakın, eril enerjilerde karşı cinse düşkünlük, toyluk, kendi bildiğini okuyan, özgürlüğüne düşkün, kısıtlanmaya gelemeyen bir eril enerji olarak verdi. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla eğer bu eril enerji bu tutumunu sürdürürse, burada birazcık fark edilmediğini düşünen, belki burada ilişkilerle alakalı arkadaşlar hastalık konuları olabilir, onu söyleyeyim. Diyelim ki burada köklü sağlam bir ilişki durumunu isteyen bir eril enerji varsa burada sıkıntılı süreçler yaşama ihtimali var. Burada karşı cinse düşkünlük, birazcık böyle özgürlüğüne düşkünlük gibi konulardan dolayı yaşayabileceği sıkıntılar olabilir arkadaşlar ilişkisel anlamda. Evet, böyle verdi. Gördüğüm kadarıyla böyle. Ama her iki halükarda da öyle söyleyeyim. Boğa burcu dişil enerjilerinin pozitif yönde ilerleyeceği bir süreç olacak. Aşkı, tutkuyu, sevgiyi bulabileceği bir sürece giriyor olarak verdi arkadaşlar. Evet. Şimdi dişil enerjilerin hayatında da böyle bir kişi varsa, hani sorumluluk almayan, karşı cinse düşkün gibi gibi durumlar mesela ondan sonra varsa burada arkadaşlar bu kişinin yaptığı şeyler birazcık ayağına dolanacak. Alması gereken sorumlulukları alacak. Almıyorsa da arkadaşlar burada yeni bir aşk sizi bulacak olarak verdi. Yani burada pozitif yönde gelişmeler olacak Boğa burcu dişilleri için olarak görüyorum arkadaşlar. Böyle verdi. Şimdi bilmeniz, duymanız gereken durum nedir? Ben elimden geldiği kadar açıklamaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla dedi ki Boğa burcu için önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Önderlik et dedi. Burada ilişkiler konusunda enerjiniz, iletişim, haberleşme, araştırma, stoklama, sağlıkla alakalı konular. Ekim ayının konuları arkadaşlar olacak muhtemelen. Şimdi burada size mesaj nedir? Dedi ki aradığınız şey sizi yaz mevsiminde bulacak. Keyif, mutluluk, macera, gizli saklının kalmadığı bir mevsim sizi bekliyor. Hobilerinizle ilgilenin. Yani burada hobilerinize yönelmeniz gerektiğini söyledi.
Arkadaşlar. Bir de toksik ilişkilere, sinsi tekliflere, etrafınızda size zarar veren yönlendirmelere hayır deyin dedi arkadaşlar. Evet, şimdi geliyoruz maddiyat olarak boğa burçlarını ne bekliyor dedik. Bakalım neler göreceğiz arkadaşlar. Boğa burçları için niyetlerimi alıyorum. Diyorum ki boğa burçlarına maddiyat, iş, para, kariyer, mal, mülk, miras ne bekliyor diyoruz. Allah. Almıyorum arkadaşlar. Ne bekliyor diyoruz. Ekim ayı için niyetlerimi alıyorum. Diyorum ki Ekim ayı için boğa burçlarının alması duyması gereken mesaj nedir diyorum. Boğa burçlarının Ekim ayı için maddiyat, iş, para, kariyer ile ilgili duyması bilmesi gereken şey nedir diyorum. Evet.
Çok egzantrik geldi. <laughs> Arkadaşlar. Vallahi değiştirmeyeceğim. Nasıl geliyorsa o şekilde okuyacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim gördüğüm kadarıyla Ekim ayında bolluk, bereket, huzur enerjinizin çok olacağı, maddi konuda rahat edeceğiniz, daha böyle huzurlu bir sürece geçeceğinizi görüyorum. Şimdi burada bir şekilde dilekleriniz, istekleriniz varsa iş hayatıyla alakalı arkadaşlar, bununla alakalı da bir şekilde girişimler yapabilme potansiyeliniz yüksek. Mesleki ilerleme olabilir özellikle. Başkaları tarafından da bu mesleki ilerlemeleriniz onaylanacağı bir sürece giriyor olabilirsiniz. Diyelim ki burada atıyorum işiniz yoktur. Ya da işte maddi sıkıntılar çekiyorsunuzdur. Burada gördüğüm kadarıyla şimdi böyle bir durum yoksa da önümüzdeki süreçte özellikle Aralık ayı sizin için daha rahat olacağı, belki yeni fırsatların çıkacağı bir sürece gireceksiniz. Burada mesleki olarak diyelim ki işiniz yoksa iş bulmak, işiniz varsa kendi işinizle alakalı ilerlemek, daha böyle maddi olarak rahat edeceğiniz pozitif bir sürece girdiğinizi görüyorum. Bazılarınız ise arkadaşlar burada evet yeni bir fırsat çıkacağını görmekteyim. Eğitim ya da burs olabilir diyelim ki. Ondan sonra ya da burada potansiyel henüz tam olarak gelişmemiş yeni bir işe başlamak durumu olabilme ihtimali var. İstikrarlı ve verimli bir döneme girdiğinizi görüyorum. Sorumlulukları üstlenip iddialı planlar yapacağınız ama çevreyle de birazcık egosal mücadele edeceğiniz bir süreç olabilir arkadaşlar. Evet. Sezgilerinize kulak verin özellikle çünkü burada huzur istediğiniz bir süreçte olacağınızı, hani işle alakalı huzur istediğiniz bir süreçte olacağınızı görmekteyim. Yeni bir işe başlayacak olabilirsiniz. Yeni girişimlerde bulunacak olabilirsiniz arkadaşlar. Sözleşmeleri ve belgeleri dikkatlice okuyun. Sözleşmelerle alakalı zorlandığınız bir süreç varsa da arkadaşlar, Yani yeni bir sözleşme varsa bunu dikkatlice okuyun. Eğer şu anda zorlandığınız bir sözleşmeniz varsa, hali hazırda devam etmekte olan mesela, bununla alakalı ne olabilir diye soralım bakalım. Evet, burada bir zafer kazanacağınızı görmekteyim, onu söyleyeyim. Artık bir sonraki projeye geçeceğiniz, buradaki fırsatları alacağınız, bir işte başarı kazanacağınız, artık yeni bir iş, yeni yönlere doğru gideceğiniz bir süreç olacak dedi arkadaşlar. Diyelim ki burada sizin işiniz yoksa da, şimdi o şekilde anlatmaya çalışayım. Diyelim ki çok fazla evdesiniz ya da çok fazla çalışmıyorsunuz. Mesela çalışmama durumunuz var. Ya da işte ne bileyim biraz zorlandığınız bir süreçteyseniz daha böyle rahat edeceğiniz, İşle alakalı güzel gelişmelerin olacağı. Bazılarınız diyelim ki bir işe gireceksiniz. Bu işle alakalı biraz hani diyelim ki bir şeyler çok fazla bilmiyorsunuz. Bu konuyla alakalı eğitim alacak olabilirsiniz. İşte ilerleme ve başarı görüyorum. Bazılarınız yollar ve yolculuklarla alakalı arkadaşlar. Yani yol, yolculuk, şehir dışı, yurt dışı mesafesinde işler yapacak olabilir. Evet, bazılarınız iş dolayısıyla şehir dışı, yurt dışına taşınacak olabilir. Onu söyleyeyim. Bazılarınız ise arkadaşlar burada bir araba alabilme ihtimaliniz var. Onu da söyleyeyim. Ya da bir araç, yani araç alabilme ihtimaliniz var. Gördüğüm kadarıyla. Evet, başka neyi bilelim? Şu nedir diyorum. Evet, şimdi arkadaşlar burada öncelikle işle alakalı endişelenmenize gerek olmadığını, burada ne kadar zorlu süreçler yaşasanız da nasıl söylesem, yani bir takım sıkıntılar çekilmiş maddi açıdan. Diyelim ki burada ilerlemek istediğiniz bir türlü kontrol sizde değildi hayatınızın ya da maddi konularla alakalı kontrolünüz sizle ilgili değildi. Çünkü burada bir arkadaşlar plütonik etkiler var. Şimdi plütonik etkiler nedir? Şartların zorlu olduğu, gayretli olmanız gereken, mücadele ettiğiniz bir süre, bazı süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Burada bir değişim olacağını görüyorum. Onu söyleyeyim.
Hani burada dedi ki endişe duygularınızı bırakıp burada kontrolü ele alıp inandığınız şeyleri savunarak arkadaşlar ilerleyeceğiniz, direksiyonun başına geçip kendinizi ilerletebileceğiniz ve zafer kazanacağınız bir sürece gireceksiniz dedi arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bazılarınız için diyelim ki maddi şartlarınız, her iki ihtimali de sayıyorum. Maddi şartlarınız baba ya da patron olabilir. Maddi şartlarınız anne olabilir. Yani burada bir anne, annelik enerjisi olan bir dişil enerji ya da patron, baba figürü olan bir dişil enerji ile alakalı sözleşmeli bir durum varsa bu konuyla alakalı bir zafer kazanacağınızı görmekteyim. Hani illa baba ya da anne olmayabilir ama diyelim ki burada patron olur. Güç sizde gücü olan bir kişi olabilir. Anlatabildim mi burada? Bir de bir dişil enerji verdi. Onu söyleyeyim. Bu da anne olan bir dişil enerji olabilme ihtimali var. Ya biri ya ikisi birden ile ilgili zorluklar yaşadıysanız, yani ne bileyim eşinizden dolayı işte zorluk yaşadınız. Hani diyelim ki bazılarınız eşinizden dolayı, bazılarınız patronunuzdan dolayı, bazılarınız babanızdan dolayı olabilir. Sözleşmeli durumlardan dolayı olabilir. Böyle süreçler yaşadıysanız bununla alakalı artık zafer kazanacağınız bir sürece gireceksiniz dedi. Ama ne zaman? Ekim ayında değil arkadaşlar. Burada muhtemelen Kasım'a sarkar gibi gördüm. Evet. Güzel verdi. İlerleyeceksiniz. Bu durumdan kurtulacağınızı görüyorum. Endişelenmenize gerek olmadığını görüyorum. Burada özellikle arkadaşlar şimdi güzellik ve şükret kartlarını verdiği için. Dedi ki etrafını güzelleştir. Güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Sen elindekilerin güzelliğini farkına vardıkça daha büyük güzellikler yaşamına akacak. Şükret dedi arkadaşlar. Şimdi maddi açıdan zorlu süreçler yaşamış olabilirsiniz. Etkileri Ekim ayında da birazcık devam edebilir. Biraz zorlanacak olabilirsiniz, onu söyleyeyim. Ama burada gayretli olup radikal kararlar almanız gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Burada özellikle işle alakalı Geçmişinizde var olan birisiyle bir barışma durumu olacak olabilir. Özellikle bakın burada da aynı toksik ilişkilere hayır demeniz gereken, size zarar veren kişilerden uzak durmanız gereken bir süreç. Burada dedi ki kırgınlığı bırakın, kendinizi ve başkalarını affedin. Böylece kalbiniz huzuru yeniden bulabilir dedi arkadaşlar. Evet. Yani burada bu durum kimse, diyelim ki iş yeri olur. Maddiyatla zorlandığınız belki birileri olabilir. Burada yeniden bir barışma gündemleri olabilme ihtimali var. Eğer bu durum toksikse barışmayın arkadaşlar dedi kartlarda. Evet, siz daha iyi biliyorsunuz durumları. Ben söyleyeyim söylediğimizi arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Sevgilerimi yolluyorum. Hoşça kalın.